Yani Kaan'a ben şaşırdım böyle demesine. Dün sanki seni tanımak istemiyormuşçasına nasıl böyle bir anda şey yaptı ki?
Ben onun gözlerine baktım, anladım zaten arkadaşlar. Niye net olmuyorlar, anladın mı?
Sen net.
Ben nasıl inanacağım kanka?
Ben çok ve net seni biliyorum. Şu an aşkım ne Fero'da var gözü ne Kaan'da var. O şu an Talha'yı beğendi. Tatlı buldu. Tanımak istiyor.
En azından diğerlerinden farklı hayat.
İnceliyor.
Net en azından çocuğun ağzından başka bir şey çıkmadı isim.
Niye? Aynen öyle. Niye tanımayayım? Arkadaş olarak ilk başta tanıyabilirim yani ama onun tarzını değiştireceğim.
Yakıştınız da.
Ya şu an bence herkesin kafası çok karışık.
Kankacığım.
Ve bir mücadele içinde, bak bakma şimdi bir yerde okey aşk bir yer, hoşlanma, flört bir yerde, yarışma kafasına da artık insanlar yavaştan girmeye başladı.
Bir de sona yaklaştık ya.
Aynen öyle. O yüzden şu an o kadar tetikte olman lazım ki güven konusunda. Anladın mı?
Aşkım ben Talha'yı tanıdığım kadarıyla gerçekten iyi bir çocuk. Harbiden iyi.
Yok, evet Talha'nın zaten sonradan geldi yani bayağı bir sonra hatta gelmiş oldu.
Beyefendi. Şey.
Hiç öyle şeylerde göz olacağını sanmıyorum. Gerçekten
Hiç.
En azından.
hoşlandığının böyle flört ilişki yaşar o yani.
Şu an hiç prim peşinde, emin ol şu evde en az prim peşinde koşan insan odur herhalde yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Ama diğerleri hep bir şüpheli. Bana şahsen Kaan samimi gelmeyecek. Çünkü neden gelmeyecek?
Aşkım gördük zaten.
Aşkım yorumlarının altında, fotoğraflarının yorumlarının altında hep Dil K falan yazmışlar.
Hem de şey gibi hani inadına bak yapacağından demiyorum. Rümeysa zaten gram bir şey hissetmiyor, o belli de. Ama böyle ne hikmetse dedirttiriyor, anladın mı? Niye Dilara dedirttiriyor yani?
Şaka gibi ya.
Ferhat çok alakasız bir isim bu arada. <laughs>
Aşkım Ferhat'ı ben duydum, manalandıramadım. Ulan dedim hani acaba yalan haber mi falan filan.
Nereden duydun? Nereden duydun?
Kanka ben duyarım.
Biri söylemiştir.
Duydum. <clears throat> Kuşlar falan fısıldıyorlar arada böyle. Dedikodu yapmayı severim biliyorsun. Dedikoduların arasında geçiyordu öyle. Aa dedim Fero Lara'ya yürüyecek ya falan filan.
Yok o çok şey bir isim.
Dün şey de söyledi Fero. <clears throat> Kaan, biz, Fero üçümüz oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Dedi ki, ben dedim ki yeni gelen kız hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel kız dedi. Sonra ben dedim ki dedim. İşte Fero ile ikisi destekli bir şekilde. Ne o söyledi ne o söyledi. İşte yeni birinin ismi gelince, yeni biri gelince bir adım geri atıyorsun falan filan gibisinden de konuştu.
Nasıl yani?
Herkesin kafası, bak senin gibi değil, herkesin kafası karışık.
Sen böyle mi poz veriyorsun?
Nasıl? Aynen genelde şu.
Bir dakika. Ama herkes de aynı durmuyor işte pozlar. Ne kadar değişik fizik.
Fizik. Ne yapalım, burada mı oturalım?
Fizik. Burada oturalım hayatım.
Ne düşünüyorsun? Senin taliplerin arttı.
Aşkım.
Kısmet açıldı. <laughs>
Kısmetin arttı senin.
Yani o kadar samimiyetsiz geliyorlar ki bana.
Kısmetin bayağı bir arttı. Ne geliyorlar?
Çok samimiyetsiz geliyorlar bana.
Öyle mi?
Bazıları bana kız çok
Evet.
En samimi gelen hangisi?
konuşuyorsan.
Yok abin hariç canım, abin yeni geldi senin.
En samimi gelen kim oluyor?
Şu an Talha oluyor yani.
Talha oluyor.
Kimseyi tanımadığı için.
Talha zaten direkt bir tek isimle geldi buraya. O da sensin.
Evet.
Üç isim dedi ama.
Ama diğerleri şoktayım.
O kadar kötüyüm ki. Yani
Ne? Ay kötü olma şeyi değil ki.
gerçekten başım, gözüm, her yerim. Aşkım nasıl değil?
Ha.
Kullanılan ithamlara bakar mısın?
Çok yanlış.
Şey dedin, Dilara'yı tanımak istemiyorum dedin.
He, çünkü daha ilk olay. Bunun seninle aslında bilmiyorum fazla alakası var mı? İstediğini yapabilirsin, bunu zaten biliyorsun. Asla karışmam. Ama hani böyle görümce, takım giymişiz gibi. Hani böyle manalı şeyler, anladın mı?
Hı.
Biraz yok bana biraz şey aynen.
Yo, bu gayet normal. Ha, sana göre.
Ben hani Murat'ı falan dedim abi bu normal mi? Bilmiyorum hani.
Normal. Tabii ki de öyle.
Yok hani böyle aa takım aynı giymişiz.
Normal. Sen beni tanımıyor musun? Ben söylüyorum böyle normal.
Hani ben hiç yok tabii değil ama düşün hani biraz tuhaf oldum yani.
Öyle dedim diye çocuğa aşık mı oluyorum Kaan?
Bilmiyorum normal değil mi bu? Hani
Yani ben sana demedim ben çaba görmek istiyorum diye. Hemen pes ettin sen.
doğru evet ama yok tamam da Dilara ama birden yani hani böyle şey yapınca pozitif hani ben seni beklerken günaydın da kamera olarak.
O zaman ben senin samimiyetine inanmıyorum Kaan. Tam gelseydi senle de konuşacaktım aynı ses tonunda.
Tamam yok ben seni beklerken hani o bir an araya gidince şey Allah Allah dedim hani dedim biraz ağır olursun herhalde sandım hani böyle bir ağır konuşursun falan da birden pat diye şey yapınca Allah Allah.
Ha.
Hani Nihle böyle görümce dedim. Oğuz'a şey deyince birazdan geliyoruz beraber. Anladın mı? Biraz şey oldum böyle orada.
Sonra hemen pes ettin. Dilara'yı tanımak istemiyorum.
Ya pes etmek de yani ya moralim bozuldu yani.
Ferhat'ın dediklerini duyduktan sonra da.
Ya Ferhat'la alakası yok.
Ferhat'ın dedikleri ne öyle? Oğlum siz yakın arkadaş değil misiniz Ferhat'la?
Ferhat ne dedi ki? Kötü bir şey.
Ferhat sana hiç söylemedi mi benim hakkımda düşüncelerini? Niye burada başkalarını söylüyor? Başkaları gelip evde patlatıyor bunu.
Dur bir Ferhat ne dedi ama şu an ben onu tam anlamadım. Kötü bir şey mi dedi?
Dilara'ya aşık, Dilara'yı istiyorum.
Ya yok, onu gırgına dedi ya. Onun alakası yok. Onu hatta çok önceden dedi.
Tam sen beğendiğin hissettim. Bir dakika, sen beğendiğin kadının nasıl oluyor da yakın arkadaşının bu kadar rahat konuşmasına izin veriyorsun sen?
Çok çok tamam. Ben ama sorsana Ferhat'a ne dedim ona dedikten sonra.
Ne dedin?
Sonra kendisine dedim bak Ferhat yanlış yapıyorsun dedim. Çünkü ben ona demiştim hani Dilara'ya şey olacağım diye yürüyeceğim diye falan. Dedim Ferhat bak yanlış yapıyorsun kanka yapma. O da kanka şaka yapıyorum. Şaka yaptım özür dilerim dedi. Bitti. Ama bu çok önceden de.
Bu nasıl bir şaka?
Tamam dedim işte zaten yapma dedim bak kanka yapma.
Ben sizin samimiyetinize inanmıyorum açıkçası.
Bak Dilara o sana kalmış. Ben onu dedim Ferhat dedim bak Ferhat yapma böyle olmaz. Hani anladın mı? Şaka yaptı yine de yap.
Ya bunun şakası bak ben yine böyle bir durumun içerisine düştüm.
Hani ya
Bunun şakası bile kötü.
evet doğru. Kötü zaten. Dedim ama zaten onu yapma diye Ferhat böyle olmaz diye. O da ondan sonra bıraktı. Şu an zaten Murat Gil konuyu açtı. Yoksa öyle bir şey olmayacaktı zaten. Anladın mı?
Böyle bir şey benim kulağıma zaten gelecekti.
Gelsin gel. Gelsin. Tamam da ben onu...
Beyza'nın kulağına zaten gelmiş böyle bir haber.
Tamam geldi. Ben ama dedim ona zaten orada. Kanka bak böyle bir şey yaparsan dedim.
Hayır nasıl, hayır sende nasıl bir rahatlık görmüş de orada açıyor Murat okuyor diyor ki Dilara'yı seviyormuş, susuyor gülüyor böyle. Sen de yanındasın, tepki göster,
O zaten dünyanın en rahat
Tamam.
sen beni istemiyor musun?
insanı.
Tamam da Dilara ben onu zaten...
Benimle konuşmak istemiyor musun sen?
Tamam ben onu önceden...
Niye sakin kalıyorsun sen?
Tamam ben onu önceden dedim orada. Bundan daha önce dedim yapma diye. Bu konu açıldı ya şimdi yine. Ben orada ne deseydim? Kimin ne haddine? Hani şimdi ben desem yapma etme diye. Ben senin şu an bir şeyin değilim. Bana orada dese sana ne sen bir şey olmuyorsun. Veya sen de diyebilirsin aynısını.
Tamam da canım sorun o değil. Sorun senin Ferhat'la yakın olman.
Saçlarım nasıl olmuş?
Ben kendime arkadaş buldum. Bugün parka da gittik.
Fark ettim. Fark ettim.
Yapma. <laughs> Kendime arkadaş buldum.
Top kaptırma, ara sıra ben de gidiyorum yani. Dikkat et.
Ya baksana şunlara ya. Çok iyi ya.
Ben dedim Ferhat böyle yapma bak yanlış. Ben onu Almancan demiştim bak ben Dilara yürüyeceğim diye. Daha iyi anlar diye. Anladı zaten de. Okey dedi bir de yapmayacağım. Bitti. O konu orada bitti. Şu an onu Murat açtı yine. Magazinde başka hiçbir şey yok bunda. Anladın mı? Onu zaten demiştim ona bak yapma diye. Hatta Bat da biliyordu. Böyle şaka yapma dedim Ferhat. Bu yani konu.
Yani bilmiyorum Kaan.
Sen şu an sen niye bozuldun ama onu anlamadım ben.
Bozuldum şeye bile anlamadım mesela.
Tamam yok bir şey demedim diye mi bozuldun?
Konu o değil. Konu yakın arkadaşın bu rahatlıkla şaka yapması.
Ama bak ama dedim ben sana yapma diye.
Belki de gerçek. Niye bu kadar savunuyorsun diyorsun şaka? Belki de gerçektir. Ne kadar tanıyorsun?
Savunmuyorum. Ağzının payını dedim ya bak ben Ferhat dedim. Yapma dedim. Dedim bitti konu orada bitti. Şu an bu
Ha, Ferhat gelsin beraber Ferhat'la konuşuruz. Ben bir Nihle'lerin yanına gideyim.
konuşabiliriz sıkıntı yok yanında.
Biz yine bunu konuşacağız yani çok. Anlamadım. Değişik bir muhabbet. Böyle muhabbetlerin içinde olmak istemiyorum ya. Anlamadığım konu senin yakın arkadaşın. Nasıl izin verebiliyorsun böyle bir şaka yapmasına?
Hayatım sen demiştin bu cümleyi. Burada kimse kimseyle arkadaş değil.
Ha?
<laughs> Muhabbetini sen demiştin.
Ya evet. Ya.
Olabilir de niye bunu şaka diye çeviriyorsunuz? Bir şey yap yani.
Gülüyor. Niye sesini çıkarmıyor gülüyor mesela? Sen de oradaydın.
Şaka falan değil ya. Bir gün önce Öykü Hanım'a dedi ki burada dedi. Önce yeni kız dedi. Sonra dedi ki hayır buradan birisine yürüyeceğim dedi. Şimdi de böyle bir şey açıkladı. Şakaya vurmasınlar Allah aşkına ya. Yani
Yani sürekli adın geçen bir şey çıkıyor şu anda.
Sinirlendim vallahi.
Ne kadar uyumlu olmuşsunuz.
Şöyle söyleyeyim. Sürekli adın geçen bir şey çıkıyor ve ister istemez hem yeni geldim, yeni tanışma yoluna girdik.
Girmedik daha.
Yani tanışma yoluna girdik dediğim bir tanışma yolu değil mi?
Yok.
Zaten.
Şimdi o tam öyle olmuyor ama.
Tabii ön tanıma.
Ön tanıma yolu.
Bu ön tanıma yolu, bir dakika. Evet haklısın, gerçekten çok olaylı yani.
Yani evet bir anda olaylı.
Ben çok sinirlendim bu duruma yani.
Bence de hoş değil ya.
Çünkü şey olduğu, böyle iğrelti olduğu çok belli oluyor hani yalan olduğu çok belli.
Şimdi onlar yakın arkadaşsa Kaan der ben onu tanımak istiyorum diye.
Kaan demiş zaten, önceden de demişti.
Ferhat'ın böyle bir şey yapmaması lazım. Kaan'ın da buna böyle gülmemesi, sessiz kalmaması lazım.
Müsaade etmemesi lazım.
Ya erkek dediğin mi Allah aşkına? Yumruğunu masaya vuracak yani. Hayırdır sen kimsin benim yöneleceğim kadına şaka yapıyorsun?
Aynen.
Bu derece.
Uzun zamandır eril enerjiyle karşılaşmadığım için yorum yapamıyorum. <laughs> Sürekli dişil enerji gördüm karşımda.
Ben çok trip yedim.
Yani ben ne trip yedim ben ne...